Peki, e, tabii bu dönemde Sağlık Bakanlığımız çalışmaya devam ediyor ve onların da yürütmekte olduğu bir genişletilmiş yeni doğan tarama programı var. Bu programda aktif olarak çalışmaya devam ediyor. Peki bizim bu e, tarama programına dahil olan fenilketonuri ve biyotinidaz eksikliği şüphesiyle tarafımıza yönlendirilmiş olan hastalarla ilgili bir e, yolumuz var mı? Bir e, öngörümüz var mı? Ya da neler yapıyoruz bu konuyla ilgili?
Ee, yeni doğan tarama bizim acilimiz. Ee, en çok önem verdiğimiz konuların başında geliyor. Ee, polikliniğimiz açık. Bazı haberler duyduk. Ee, Cerrahpaşa e, metabolizmada hasta alınmıyor gibisinden. Bunların bir gerçekliği yok. Yeni doğan tarama açık. Haftanın beş günü polikliniğimize başvurabilirler. Aynı tedaviye, aynı tanıya hızla ulaşılabilir. Ee, hem biyotinidaz eksikliği için hem fenilketonuri için polikliniğimiz çalışmaya devam ediyor. Laboratuvarımızda çalışmaya devam ediyor şu anda.
Peki bu hastalar ve polikliniğe girdikleri zaman nasıl bir yol izliyorlar? Yani şu andaki aktif çalışma sistemimizde hangi basamaklardan geçerek tanı konuluyor hastalara?
Ee, Cerrahpaşa aslında ikiye bölünmüş vaziyette poliklinikler açısından. Bir ateşsiz hastaların başvuracağı poliklinik, bir ateşli hastaların başvuracağı poliklinik. Burada da Covid için bir sosyal izolasyon sağlamaya çalışıyoruz. Yeni doğan tarama için metabolizma polikliniğine direkt başvurabilir hastalar. Ee, geldikleri zaman fenilketonuri taramasından da olur, biyotinidaz eksikliği taraması için de olur. Gelirler yine eskisi gibi muayeneler yapılır, kan testleri alınır ve kan testlerinin sonuçlarına göre gerekli tedaviler, hasta bilgilendirmeleri başlar. Yani yeni doğan tarama için e, Covid salgını öncesinin aynı hizmeti vermeye devam ediyoruz. E, tekrar diyorum, yeni doğan tarama bizim için acildir. E, mümkün mertebe mesai saatleri içerisinde metabolizma polikliniğine başvurulursa işleri hızlıca halledilir. Bir hastalık varsa tedavisi en azından başlamış olur.